Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle iki halka arzı konuşacağız. Grain Türk Tarım'ı biraz daha detaylı konuşacağız. Tabii anlatmaya geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olarak beğenerek desteklerinizi esirgemeyin. Aşağıda WhatsApp grup linkimiz var. WhatsApp'a gelebilirsiniz. Yine katıl butonuna özel hisse analizleri paylaşıyoruz. Orası biraz daha hani takip eden arkadaşlar için, al satlar için biraz daha önemli. Oralar biraz daha kazancı yüksek bölge. Katıl butonu, onu da Paladyum üyelik alarak yapabiliyorsunuz, bakabiliyorsunuz sevgili dostlar. Şimdi geldik Grain Türk Tarım'a. Öncelikle fiyatı 17.60, eşit dağılım olacak. Bu önemli. Bizlerin hepimizin beklediği bir durum. En sonunda ne kadar para yatırılması gerekiyor onu konuşacağız ama birazcık bilançoya baktığım zaman Grain Türk Tarım'da dönem varlıklarının 580 milyon olduğunu, kısa vadeli borcun 156 milyon, uzun vadeli borcun ise 63 milyon civarında olduğunu görüyoruz. Şimdi burada baktığımız zaman bilanço genel olarak iyi. Bilançosu iyi. Burada küçük bir şirket. Bu küçük şirket olması sebebiyle ileride yukarı yönlü hareketlerin devamı gelir. Tabii şirket bu bilançoyu korumak şartıyla. Bilançoyu da korur mu? Eğer halka arz oluyorsa korur. Yine burada önemli bir konu şu. Baktığımız zaman taslak izahnamede bu gelen gelirlerin bir kısmını yeşil enerji yatırımında kullanacak. Bu da zaten çok önemli. Biliyorsunuz Tüpraş da bu konuda birazcık devreye giriyor. O da enerjinin yenilenebilir enerji tarafına önem veriyor. Yine bu şirkette de Grain Türk Tarım'da da bunu görüyoruz. Yeşil enerji yatırımı olarak bunlara önem veriyorlar. 25 milyon lot dağıtılacak. Burada şimdi geldik en önemli mevzuya. Bu tamamı bireysel ayrıldığı için burada hesap yapmak kolay oluyor sevgili dostlar. Şimdi 1,5 milyon kişi katılırsa halka arza 16 lotla 280 TL alabiliriz. 1 milyon 750 bin kişinin katılması, 1 milyon 750 bin kişinin katılması durumunda 14 lot yani 246 TL. 2 milyon kişi katılırsa, kaldı ki katılma ihtimali yüksek. Bu da 12 lotla 211 TL. Çok düşük. Yani gerçekten çok düşük. Maalesef yapacak bir şey yok. Eskiden 200 bin 300 bin kişi katılıyordu halka arzlara. Belki geçmişte olanlar varsa bilirler. Ama şu anda artık milyonlara ulaştık. Borsanın tamamı yaklaşık 4,5 milyon kullanıcıya ulaştı. Bu verilere baktığımız zaman bu verilerle beraber halka arza katılımlarda gittikçe artmaya başlıyor. Kaldı ki bu tarz videolarla beraber yine devamı geliyor sevgili dostlar. Grain Türk Tarım nasıl? Ben 10 üzerinden 8 veriyorum sevgili dostlar. Şimdi geldik CW Enerji Mühendisi. Şimdi bilançoyla öncelikle başlayalım. Bilançosu değişik. Bilançosu değişik. Borç çok fazla. Borcu çok fazla. Kısa vadeli borcu özellikle. Dönem varlıkları kısa vadeli borca eşit neredeyse.
Bu hiç tasnif etmediğimiz bir durum. Kaldı ki uzun vadeliyi de ekledik mi geçiyor yani. Borcu adamın tüm varlıklarını geçiyor. Yani duran varlıklarını eklemiyorum tabii ki. Şimdi halka arz gelirinin %45'ini sermaye olarak kullanacak. Burada aldığım notlara göre. Bu ne demek? Yani paranın %50'si, %45'i adam ya borçlarını kapatmak için, sermaye için kullanıyor. Olumlu mu? Yani olumlu da. Şimdi borcu kapatacaksın ama bu borcu bir daha iyi yapacak mı, yapmayacak mı? Mesele bu zaten. Şimdi bunlar da yine bu gelirin bir kısmıyla güneş enerji santrali kuracağını söylüyor. Güneş enerji santrali yatırımı güzel. Bu da yenilenebilir enerjiyle alakalı. Ama bu borçları bilançoyu birazcık düzeltmesi lazım sevgili dostlar. Toplamda 30 milyon lot dağıtılacak. Burada da bireysele sadece eşit. Yani bunda kurumsallar da giriş yapacak arkadaşlar. Hani burada bize ne kadar verilecek taslak izahname belli olmadığı için, onaylı izahname belli olmadığı için maalesef onunla ilgili bilgi veremiyoruz. Ama burada lot sayısı artı fiyat göz önüne aldığımız zaman maalesef yüksek bir rakam çıkıyor. Maalesef değil, iyi yani. Bunda da yaklaşık hani kaba hesap yaparsak 1200-1300 TL'lik bir dağıtım olabilir sevgili dostlar. CW Enerji Mühendisleri sadece halka arzına katılırım. Uzun vadede tutmam ama Grain Türk Tarım'ı uzun vadede tutabilirim.